yeşil kahve efendim akai beri ahududunun İngilizcesi raspberry gibi altı ayda bir yeni yeni furya dünyaya hastalık gibi yayılıyor yayılıyor İnsanlar kullanıyor gram zayıflayan yok ama bazıları milyoner oluyor yani bunu da doktor yapıyor. ben Ahmet, Mehmet yapıyor. Artık yapmıyorum. öyle bir şey olmaz Türkiye'de. Olamaz. O daha devam ediyor. Yeşil kahve modası var. Herkes alıyor. Kullanıyor. Yeşil kahve şöyle ama. Şimdi yeşil kahve hakikaten yeşil kahvenin e, birçok özelliği var ve bu yeşil kahve benim bildiğim kadarıyla eczanelerde satılıyor. Yeşil kahveyi biz de ürettik. Heh, ben zaten ürettim. Bu... Bak, bak ürettim değil. Şimdi yeşil kahveyi önce dedim ki zayıfl zayıflatıyorsa <laughs> ben bazı insanlar üzerinde denedim. Gerçekten zayıflatıyorsa Kafeynin... satacaktık. Zayıflatmadığını gördüğümüz için hepsini imha ettik. Ben onu da yaptım. Hatta patentini de aldım. Ama <laughs> ne oldu? Zayıflatmadığını görünce hepsini çöpe attık. Onun içinde de kimya var. Kimya olduğu için zayıflatır. Yoksa kahve zayıflatmaz. Afrika mangosu, akai beri, ahududu, raspberry, acı çerezi, evet, altın evet, çilek. Bunların yok. hepsinin içinde kimya var. Kimyasal maddeli olan hiçbir şeyi kullanmıyoruz. Kahve gerekiyor. belki zayıflatır diye. Hepsinin iznini aldım, ürettim. Önce kendi üzerimde denedim. Bazı dostlarım üzerinde denedim, gönüllü. Ha zayıflatmanı gördük, hepsini çöp attık biz. Sarı... Bir de böyle şeylerin hemen, yani siz deneseniz de e, belki kilo verdiğinizi bir hikayede görebilirsiniz. Ama bir de bu tarz şeylerin ileride büyük hastalıklara sebebiyeti var. Yani bu deneme, ben denedim bir ayda bunlar, bu tarz şeyler, ağızdan alınan şeyler bu kadar basit. Denenmemeli yani Şimdi bence. Özmesine, bunlar bir formül al. ve bu formüller bence birkaç tabii, yıl. Tabii e, uzun süre. Uzun süreden yani alması gerekiyor. Çocuk oyuncağı değil, insan hayatı çünkü. Kamerun'da, Afrika, Orta Afrika'da, Kamerun'da <laughs> klinik araştırması yaptım diyor. Ne Amerika'da yaşıyorsun Amerika'da yap klinik araştırması. Avrupa'da yap, Türkiye'de yap. Kamerun'da verirsin bin doları, alırsın bin tane klinik araştırması. Yani <laughs> inandırıcı değil. Yani bu salgın hastalık, obeziteye karşı kullanılan bütün ilaçlar maalesef içinde kimya var. Yani evet. aslında Zayıflatan gerçekten bitki, bitkiler var. Nedir? Lahana'dır. Maydanozdur. Efendim at kuyruğu otu. Metabolizmayı hızlandırıyor onlar da zaten. Ö, ö, Korede içinde Japonya'da yetişen konca, karsinya Bunlar zayıflatır. Ama diğer meyveler zayıflatmaz.